Ee, abi totalde bize kaç puan? Aa zıplıyor bu. Zıplayarak geliyor. Kardeşim ee, sağ taraf vurursa yazık olur.
Soldan geliyor abi. Şunu vursana Ersin abi.
Yok gelsin gelsin, lootunu alırız en azından.
Lütfu yok ki abi. Çıplak geliyor şu an. Bakayım var mı? He varmış. Silah var. Ne var?
<chuckles>
<laughs> Çabuk gel çabuk gel içeri gel.
Kar mı o? M dört. Gel gel içeri.
Lan silah bıraktı.
Bırakıyor abi.
Gel yiğidim tamam. Anlatacaklarımız var.
Ghost YouTube. Aa.
Abi yarın Memo onu alsana gel.
Türk Türk yayıncıları ghostlayıp yardım ediyor kardeşimiz.
Ha canım bundan bahsediyorum. <chuckles>
Bence.
Helal be.
Bence amaç bu. Bak isminden direkt anladım ben. Bak şu an mesela YouTube'dayım ben, tamam mı? Evet bugün arkadaşlar Ersin Yekin'e yardım ediyoruz. Evet silahları bıraktım. Ölmeyi bekliyorum. Ben oraya vuruyorum mesela gibi.
Evet burada. Gördünüz arkadaşlar. Ben gerekeni yaptım.
Her şey ol olması gerektiği. <laughs> Teşekkür ederim kardeşim benim. Ee, boost var mı? Uçağı değiştirmeyi unuttum. Evet. O benim. Her şeyi unutan. Unuttum ya.
Gel tamam Memo. dört nereye iniyor? Bir tane de ayrı var abi sola gördün mü?
Hmm.
Abi aynı yere he. Ben de bug'a girdi.
O bak ya kanka.
Onlara gidiyorsun.
Abi bir tane tekli geldi abi yanımızda.
Büyük ihtimal geri gider diye düşünüyorum. Umarım öyle yaparsın.
Önü, önüm dolu mu?
Burası dolu.
Abi geliyor geliyor. D P bulmuş Ersin abi.
Pompalı mı?
Topuk. Yolun karşısına gitti.
Hayır hayır.
Kanka kanka ufak ufak.
Abi sen çıkmadın mı?
Beyler ciddi mi? Ghost you kanka.
Çıkamadım ki.
Burada burada burada.
Ghost YouTube mu?
Kanka Ghost you.
Demek ki çocuk. Demek ki çocuk. Demek ki çocuk.
Helal Yunus.
Evet abi demin demin.
Yapma be.
Ya yana eve geçtim diye gördüm. Memo'ymuş ya.
Oğlum bu demin gelip bize eşya vermedi mi lan? Bundan iki oyun önce.
Yok zıpladı, zıplayarak geldi ya.
Tamam.
Eşya vermedi. Vurduk onu.
Ulan böyle adamlara da harbiden silah atıyor ha oyun. Böyle de bir şey olamaz ya. Evet dördüncülük arkadaşlar iki dakika mı sürdü? Şu an büyük ihtimalle kaç? Altıncılığa geri dönmüş.
ellisi var.
elli beş ya da elli altı.
beş olabilir abi belki.
Beşincilik mi?
Puan farkı at abi
elli beş yoktur ya.
Yok.
puan farkı atmıştın ya.
Kaç attık? yetmiş beştik. seksene getirdik.
Abi diğer, diğer puanlar yakın abi.
otuza, otuza düşmüştür büyük ihtimal.
Yine beş olabilir.
otuza gelmişizdir. yedi bin iki yüz otuz. Öyle bir şey olması lazım. Bu direkt öldü mü?
Öldü abi ya.
Ya oğlum adamlarla geliyordu.
Evet abi.
Dedim ki herhalde ayrıldı bu, bu tarafa doğru.
O solo var ya abi. Solo dedim ya bir tane. O.
Ha, ben onlardan ayrıldı zannettim. Onlar üç kişiymiş demek ki o zaman. Diğer takım üç kişi beyler.
dört abi dört dört. Onlar dört. beş kişi var toplam.
Aa dört müydü? Abi bilmiyordum ya.
Abi bir tane pompalı vurdum da ben onu.
O, onun tek atladığını bilsem vallahi bir şey yapardım ha. Bir temkinli davranırdım da.
Silah bulamadık ki hiçbirimiz.
Abi pencereden atlayamadım.
Abi buldum da ben. Çok hızlı bitirdi seni vicdansız ya. Tam buldum döndüm sen düştün. Aynen üst katta sen.
Yarın uzun bir mesai var.
<laughs> Yarın sabah. Ay var ya chat. Şu an Delay var da çok üzülecek.
Abi valla ben bile üzüldüm ya. Bu ne ya? Sen var ya. Ne diyeyim abi?
Ya bu ne ya?
Bir önceki oyunu hatırlarsın. Valla bu ne ya?
Ya sorun yok ya.
Ağlayacağım şimdi.
Sağlık olsun ama.
Gözyaşını, gözyaşını.
Abi emek e- emek boşa gidiyor ya, insanın zoruna gidiyor abi.
Kanka o onun derdinde değil ki. Sabahtan beri bizi ghostluyor, tamam mı? Düşürmeye çalışıyor aynı oyunu. Bu intikam alır gibi böyle bekliyor. Şimdi açtı yayını izliyor mesela. Ne diyecek acaba?
Bir önceki, bir önceki oyun hani geldi şey yaptı ya Ersin abi.
Acaba ne diyecek?
Nasıl?
Dedi ya işte geldi öldü. Geldi öldü ya abi bu. Bir önceki oyun.
Aynen.
Bir önceki oyun derken birkaç oyun önce.
Ha birkaç.
Şimdi de geldi devamını getirdi. Bu ikisini atacak galiba. Bununla YouTube'da ilerlemeye çalışacak, anlamadım.
<laughs>
Zıplıyor mu? Ne yapıyor ya?
Zıplıyor mu kanka? Dörtler onlar.
Hmm.
O eksiyiz kanka.
Aa, onlar oraya geçmiş. Atlamak için.
Eksik olduğumuzu biliyorlar.
Eksi elli altı olabilir arkadaşlar. Büyük ihtimal elli altı olacaktır. Bugünü verdik yani. Bu yayının hepsi. Hepsini verdik.
O kadar vermez, sayı çok fazla değildi. elli verir ama. kırk dokuz elli verir. elli beş vermez.
dokuz mu?
Aynen.
E, elli garanti var da.
Oğlum neredeyse paraşütle ölecektim lan. İndiğim gibi öldüm zaten.
Kanka sayı düşmüştü ama.
Ne kadar?
Yani yetmiş beş falandı sen öldüğünde.
Ne ara oğlum, daha ayak basmadık. Ne ara vurdular birbirlerine?
İşte.
kırk yedi vardır ya abi.
Emo ekran versene. Hı.
Abi maç bitmeden zaten şey olmaz ya.
Aynen.
İşlemez falan.
Arkadaşlar hala dördüncüyüz bu arada. <laughs> Ölmeyin ha beyler. <laughs>
<laughs>
Neyse dördüncülüğü gördük.
Eninde sonunda o maç bitecek.
Yarın YouTube'da izlersiniz zaten arkadaşlar. <laughs> Dördüncülüğü gördük. Yarın hallederiz ya. Ee, elli puan sıkıntı değil. Hani dört maç. Değil mi? dört maçı
Aynen.
Abi, evet, evet, tamam,
hallederiz ya. Sorun yok.
dört.
hallederiz abi.
Yok çocuğu bildirsem bir şey olmaz arkadaşlar. Ne olacak? Adam yeni hesap açmıştır. Banlansa ne yazar? Ghostluktan.
Kıyafet falan hiçbir şey yoktu ki zaten.
Yatış değil mi?
Şöyle biraz Memo'yu izleyelim arkadaşlar. Sorun yok arkadaşlar. Bak ben üzülmüyorum. Siz de şey yapmayın ya. Küfür de etmeyin chatte.
Zaten onun istediği böyle şey yapmak. Şu an mesela yayını izliyor.
Aynen.
Bir şeyler yapmak.
Hani sizin ettiğiniz küfürü sanki takacak, takacak mı yani? O öyle bir çocuk değil. Yani yapan kişi. O sadece eğlencesine bakıyor. Yaşını bilmiyorum ama eğlencesine bakıyor yani. Sadece öyle. Hani siz burada istediğinizi söyleyin, o takmayacak. Anladın mı? O yüzden boş verin. Olur böyle şeyler. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yani o kadar win aldık. Olsun yani, ne yapacağız? Şey yaparız. Yarın hallederiz ya. Sab bir şey yaparız, gireriz. Sabahtan girmeyiz de. Öğlen bile girsek hallederiz ya.
Neyse abi tamam.
Memo ne yapalım? Oynayalım mı?
doksan sekiz kişi varmış. Ben öldüğümde.
Yuh.
Abi maksimum elli beş.
Yo belli ya. elli altı alıyorum. Rahat elli altım var.
Abi en yüksek elli yedi yani.
Eksi elli altı.
Abi rekor da kırabilirsin bu arada. altmış hiç görmedim ama.
<laughs> Harbi rekoru kıracağım.
Vallahi hani çünkü atlar atlamaz öyle.
Kanka.
Kapat birisi.
Şeye nasıl basacağım ben? Daha devam et. Ona mı basmam lazım şu an? Nasıl yapsam ki ya?
Abi basma
Abi
Direkt eksi
bence.
direkt ışıkları kapatalım gidelim.
gözükmeyecek şekilde.
Abi ne yapacağım ben?
Nasıl yapalım?
F on bire basacaksın. F on bire basacaksın.
<laughs> Eksi elli üç.
Emülatörü komple kapatacaksın. Emülatörü komple kapatacaksın ha.
Eksi elli.
Ama dördüncülüğü gördük arkadaşlar. Ne olacak?
Bence de.
Dadına baktık he Ersin ha.
Tabii tabii.
<laughs> Dadına bakıp geri geldik.
Birincilik. Bugün çok fazla şey gördüm ya. Birincilik sorun, birincilik sıkıntı alamayabiliriz gibisinden. Niye öyle düşünüyorsunuz? Ee, beyler.